Arkadaşlar bugün sizlerle Samsun'a geldik.
Vallahi bilmiyorum, bu aralar çok karışık, çok yoğun çünkü.
Evet, Samsun'a geldik.
Eleman da değişti faturaları kesen. Artık sisteme kaydetti, faturaya mı dökmedi, ona da bakacağız pazartesi günü.
Şu an Samsun'dayız arkadaşlar. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum.
Hani şu an ne desem boş yani.
Çok ses var. Gerçekten abi. Göremiyorum kendimi bile artık yani.
Yok yok, bazen şimdi bir düğmeye dökümüne onaylaması lazım yani.
Oğlum buraya gelmek için 2 saattir arkadaşlar buradayız bakın.
Bazen okutuyorlar okutuyorlar ama o onayı vermiyorlar atıyorum yani fatura etmeye.
2 saattir şey yapıyoruz burada. Hani yes, şu an tavuk dünyasındayız.
Pazartesi günü belki bakarız, ona göre haberleşiriz. Bakalım
Tavuk dünya arkadaysa olur.
Tamam, hadi sağ olun.
Şu an cettarlar mı? Cettar mı ne? Allah kafa.
Cheddar.
Cettar mı ne? Onu şey yiyeceğiz. Şu an sipariş yok.
Cheddar topu yiyeceğiz. Cheddar.
Ama birazdan geliyor şimdi bakın burada şey yazıyor. Kocaman tabakla. Oğlum nerede yazıyor? Ha, dur şurada yazıyor bak. Burada bayağı ses var. Dur. Tavuk dünyası tam buradan görünüyor. Allah. Arkadaşlar böyle şeyler gelince yapacağız. Cetara gelince videoyu başlatacağım. Hatta yemek, bir tane yemek daha sipariş etmiştim.
Üç karadut vardı değil mi?
Evet herhalde.
Ekmek geldi arkadaşlar. Yerli milli ekmeği göremiyorsunuz şu an. Yerli milli ekmek. Arkadaşlar, ha, yerli milli ekmek. Yerli milli ekmek. Yerli milli ekmek. Yerli milli ekmeğimiz geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu ne? Adını unuttum. Ya hiç görünmüyor. Heh, bu şeftali suyu.
Bu karadutmuş oğlum. Karadut.
Karadut.
Aa, ekmek çekiyor.
Karadut arkadaşlarmış. Buralar buradaki babam. Bu da amcam. Evet.
Anneciğim orada şuraya oturur musun?
Arkadaşlar.
Demircim yana geçer misin?
Arkadaşlar. Yerli milli şeyimiz burada.
Aşkım çantanın içinden telefonumu verir misin?
Sos yok mu herhalde?
Ha?
Ya onların yüzünden gelemiyorum.
Var. Niye şimdi hemen getirdiler ki bunları ya?
Burada yemekler gelsin, cettarlarımız videoya başlatacağım.
Ya ekmek çok iyi ya.
Dur lan, bu ne?
Bir de buranın aynısı BİM'de satılmıyor.
Wow.
60.
Arkadaşlar bir saatte mi
Az telefon etsene bak.
Denizi de göster.
gelir ne? Gösterdim zaten. Arkadaşlar burada şurada deniz var.
Denizi.
Bakın deniz var şurada abi.
Bunlar var hiç organik falan değil ha.
Evet. Böyle şeyler yaptık arkadaşlar. Yani ne oluyor lan?
Bunlardanmış arayın diyor Neslihan.
Lan oğlum aşağıda az önce kavga geldi.
Aa, bunlar ne soslar? Sos. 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 Tuz mu bu?
Tavuk
Bakın.
Ya kaliteli yok mu?
Tuz mu? Bakın yerli milli tuz. Samsun'un tuzu.
Aynı kobra.
Yerli milli tuzu mu?
Versen de var ya diyor.
Nerede oğlum bilmiyoruz ki.
Böyle işte.
Burada mıymış?
Buradaymış.
Bu ne yağ mı lan? Yağı çok ellemeyeceğim.
Allah Allah. Arayamıyorum lan o zaman.
Yani burada parlaklığı ayarlayabiliyormuşuz lan.
Şeyden arıyorum.
İçinde tuz var. Şu parlaklık yeter abi.
Çekemedim diyor. Yemekler gelsin onu çek.
Yok orayı da ben denize çekecek.
Abi bu parlaklık. Otobüs geçiyor oğlum var burada Allah.
Nerede oturuyor?
Bakın otobüs.
Bir beraber.
Artık gelsin yani.
He, geliyor oraya biz beraber oradayız.
Abi herkes yiyor bak. Her şey gelmiş. Biz tek bizde gelmemiş arkadaşlar.
Ya benim bu tavuk buradan şeye geçecektim.
Lan.
Ne diyor?
Olmuş olabilir.
Arkadaşlar geldi, bakın ne geldi.
Her şey işte. Sana zahmet olacak mı?
Bakın ne geldi oğlum. Bunlara çok sevindim bakın. Bakın şimdi nasıl yiyeceğim. Ver abi.
Bence kamerayı şöyle bir yere koy.
Sana.
Bak dur.
Arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir şey olamaz.
Sıcak biraz.
Tuz al tuzu.
Burada yani ben çok yerim ben. Bazıları uzuyor, bazıları uzamıyor arkadaşlar.
Karadut içiyorum de.
Karada su.
Bırak telefonu, efsane iyi.
İçini göster.
Şöyle arkadaşlar.
Teşekkürler.
Ay, görünmüyor. Böyle.
Gerçekten acayip iyi.
Gittikçe sarılışıyor işi yani öyle.
Nasıl sen evde niye yapamadın ki bunu? Beceremedin mi? Neyi olmuyor?
Denemedim de.
Denedin ya, bir tane aldın ya.
Tamam işte BİM'den aldım o.
Çok kötüydü.
İçinde
İki saattir yoldayız arkadaşlar. Normalde biz Bafra'dayız.
O çok kötüydü. Bunda hiçbir alakası yok.
Evet, biz normalde Bafra'da yaşıyoruz. Ama Samsun'a geldik. Samsun mu? Bu da çok güzel.
Bir yemek daha mı vardı abi?
Her işte yapıyor kafasına göre takılıyor ya.
Burada bundan alıyorum.
İş görüşmesine gidecek herhalde, oradan geliyordur o.
Karnı aç mı acaba?
Yedim.
Bir şey ısmar.
Para düşmeyin lan.
Yersen ye.
Yiyoruz lan, yiyoruz lan.
Soğuduğunda o kadar lezzetli olmuyor. Sıcak yine.
Burada bu çok iyi.
Ya bunu neden Bafra'ya açmıyorlar ya?
Yani Aslanlı Konağın oraya çok iyi giderdi.
Fena olur.
Sırf şunu yemek için gider gibiydi.
Arkadaşlar burada sushi merkezi de var. Samsun'da olanlar bilir zaten. Ama sushi çiğ balık arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ama hayatımda hiç yemedim.
Sushi deneyeceğiz.
İyi.
Demon.
Oğlum midesi bulanır.
İki tane veriyorlarsa iki tane veriyorlar mı böyle iki parça?
Ne lan? Ne?
Sushi.
Nereden biliyor bu?
Çok kötüymüş.
Yok, iki parça veriyorlar mı? Deneyeceğiz biz. Hani iki tane böyle.
Bence midesi bulanır.
Allah Allah, bir deneyek arkadaş.
Oğlum çiğ olmayanı yok.
Bilmiyorum ama çeşitleri var, bakacağız.
Çiğ olmayanı yokmuş. Sushi deme.
Değil mi? Sushi deneyeceğiz mi?
Evet.
Eğer iki tane veriyorlarsa deneriz ama öyle iki tane vermiyorlarsa hepsini deneyemeyiz.
Kuzen yemiş bizim Köksal. Kuzu istemiş.
Ne istemiş?
Size zaten arkadaşlar zaten.
Kuzu kuzu. İlla sushi yiyelim diye. Çiğ hiç pişmemiş diyor. Şey diyor böyle.
Burada mı?
He. Yemiş ama beğenmemişler yani öyle diyor.
Bilmem, biz hiç yemedik hayatımızda. Bir denemek istiyoruz sadece.
Burada da
İki tane verirlerse deneriz ama vermezlerse olmaz.
like abone olmayı unutmayın zaten. Abi gitti bu.
Sonra yediğinizde çıkartmayın da.
Ya Yusuf sen nerede yaşıyorsun oğlum? Ben Samsun'a geldim.
Ha burada yediklerini çıkarabilirler ondan sonra.
Bir saat ne bir saat? 2 saat.
Ben yemem abi. Benim yemeğin peşine olmaz o. O öyle bir gün böyle
Biz bir iki parça denemelik olacak. Müsaadenizle.
Zaten insanlar var. Abi yemek daha geldi.
Şunu şöyle.
Evet arkadaşlar bir yemek daha geldi. Ve böyle bir şey geldi.
Sağ olun.
Ama görünmüyor. Oğlum salata bayağı bir şey var ha.
et ye oğlum.
Et de var.
Tabağını gösterelim.
Oh.
Ne oldu?
Bayağı büyük bir şey. Doğru.
Ne çekmişsin ben?
Ha, domates de var.
Merhabalar, afiyet olsun.
Merhabalar abi.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim.
Yok abi sağ ol.
Domates da var. Bakın o kadar küçük domates.
Ne zaman gittin?
Yedim ben, evden çıkmadan yedim ben.
Ne zaman geldin? Ama şey yaptın.
He, gittim.
Görüşmeye gittin mi? Ne oldu?
Tamam dediler de bakalım. Her tamam diyene inanmıyorum ama.
Neydi bu?
Bakın arkadaşlar.
Sence?
Neydi? Ne görüşmesi bu?
Madam Fatma ne varmış ya abi.
Ama
Ne oldu? İyi olur lan.
He?
İyi olur orası ama kız hep olmalı.
Arkadaşlar.
Yok, erkek de varmış.
ya ben oraya hiç erkek çalışan
Böyle.
Varmış abi, ben gördüm. Şimdi Bafra'yı açıyorlarmış.
ben
Ne?
Yeni bir tane açıyorlarmış.
Ana AVM.
Gemide pazarında. Şeyde 5 yol tarafa doğru açacaklarmış orayı. O sizin dedi Cumhuriyet Meydanı'ndan aşağı doğru inerken dedi.
Çok çok.
Ne düşünüyorsun? Ne söylüyorsun?
Abi soğuk bir şey alın ya.
Karadut güzel içebilirsin.
Emir.
Arkadaşlar.
Ne haber kanki?
O YouTube'da şu an. Şey video çekiyor.
Burada videomuz bitsin bence. 10 dakika olmuş zaten.
O Yeşilyurt'ta şey yok.
Bence Samsun'da gelmenizi öneririm.
Mağaza müdürü yokmuş.
Kahveci bile var.
Sen nereye gideceksin burada? AVM'nin içinde mi adam?
AVM'nin içindeymiş.
Evet.
Yeşil.
Bana ilk önce Bafra dedi.
Full araba.
Ben dedim Bafra'ya gitmem. Ben dedim başkan size söyleyeyim.
Burada videomuz bitsin. Bay bay.